Oğlum niye böyle yapıyorsunuz? Aa oradan geçmiyor.
Tabii. Ya.
Ya anı soğanı o kadar taşıdım karşıya attım ya.
Tabak.
Soğan lazım buna.
Attım soğanı.
Karidesi koyduk.
Soğanı.
Şuna da koyalım.
Yanmıyor onu.
Bir tane çekiyorum çekiyorum çekiyorum.
Aşağı çek, aşağı çek onu. Buna bunu koydum. Makarnayı da koydum. Bu hazır.
Tamam. Tabak tutayım o zaman.
Tabak aldım şunu. Veriyorum ki sen de diğerini ver.
Bu tavaları ateşin üzerine koyunca galiba bunları da kullanabiliyorduk. Yalan olmasın ama.
Buna ne lazım? Bir et bir karides hazırlıyorum ben.
Wow. Dur. Dur çıkıl. Bunu da kaydırıyorum.
İki karides var bir tanesinde.
Ha. Dur lan gitme. Tabak alacağım. Pardon.
Tam karidesi hazırladım ben. Tabak al. Şunu verdim.
Hı. Sıradaki karidesi kesiyorum.
Yandı söndü o söndü.
Oh amına koyayım. Çek onu çek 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 çek.
Oo sıkıntı. Abi niye aldım ben, dur. Soğanı var mı onun? Şuna soğan attım.
Abi o şeyi bir çeksene. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Abi kesiliyor.
Çek lan bloklandım o.
Makarnayı da attım. Tamam, etli var mı?
Ne lazım?
Etli yapıyorum şimdi, evet.
Bir tane etli koy onu.
Evet yok.
Makarna getir tamam.
Makarna koy hemen.
Getiriyorum makarnayı.
Yıkıyorum ben.
Yıka sen.
Diğerini ver. Diğerine üstteki tamam. Üstteki tamam.
Tamam. Verdim onu. Karides atıyorum buna. Et de lazım.
Tamam.
Soğan keseyim.
Eti ben aldım.
Soğan koydum buna.
Tamam bunu da koydum.
Efendim tabak.
Ee, karides iki tane yapıyorum.
Vallahi.
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Ah ulan amına koyayım. Pardon. Onu çekiyorum abi çek.
Onu tut tabii.
Sağa çek sağa çek sağa çek sağa çek. Tabak getiriyorum.
Karidesi ver abi buradan.
Efendim.
Kes onu. Şöyle yapalım.
Aşağı eti atıyorum abi.
Bunu da attım tamam.
Ama hazır değil mi şu an her şey?
Karides kesiyorum bir tane.
Tabak yok abi. Buradan.
Tabak var sağ üstte. Bundan
Var ama. Kalafat tabağa şey geç. Servis.
seri.
Hı, geç. Aynen.
Son bir tane daha yaparız. Makarna getir.
Onu
Buraya getir, buraya getir, buraya getir.
Götür götür.
La bunu Hmm.
anlamadım ya.
Makarna getirmen lazım.
Aa!
Oo. Oo beyler biz bittik. Çek onu, çek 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 onu çek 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 çek. Bir tane kesin ordur gidiyor şu an.
Araba getir. Şey getir. Tabak.
Araba.
La koş la koş.
Bu da olur mu? Olmaz ya.
Alamadım.
La koş la koş, ne yapıyorsun lan? Olmadı.
Olmadı. Ne istiyor? dokuz yüz mü?
Ya, son anda sıçtılar ağzımıza.
Aa, yapmışız tamam yapmışız yapmışız.
Aa yaptık. Yay.
Kolay oyun.
Kolay oyun.
Gördük üç ikide.
<laughs>
üç ikiyi asla unutamıyorum.
üç iki miydi o?
Evet evet.
Allah'ım bırak satır satır duruyoruz ya.
Şey değil mi? Binde yirmi iki değil mi işte o?
Böyle ortada düşüyoruz hep böyle.
Yo, yüzde sıfır virgül yirmi iki binde yirmi iki olmuyor değil mi? Binde yo yüz binde yirmi, on binde yirmi iki oluyor yani.
<laughs> Anlamadım.
Öyle değil mi? Bu ne ya?
Öyledir.
Bir yılanımız eksik.
O ne lan?
Geçmiyor mu şimdi buradan? Süper. Pardon. Ha. Onu nasıl atacaksın? Ben şunu koyayım da bana.
Ne ara yediler lan?
Ortadan biz geçebiliyoruz. Whee!
Ee, portakal mı lazım?
Kapışıyoruz.
Siktir git.
Aa. Oha. Kaldı üstünde o.
Ver onu ver ver şeyi ver.
Kalacak mı?
Veremiyorum ki.
Oradan.
Onu al.
Şerefsiz ya. Nerede durdu? Am Müşteri bekliyor.
Efendim şunu kes.
Olabilirmiş. Abi bir adet daha lazım. Abi ne yapıyorsunuz?
Hmm. Şu üzümleri alayım ben.
Tabak var mı abi? Tabak yıkamanız lazım.
Var var tabak var bir tane.
Dur, salata değil.
Al onu. Tamam. Bir tane üçlü meyve var galiba.
Hayır orası. Üçlü meyveyi verdim.
Ah! Ne eksikti lan bunda?
Bilmiyorum, görmedim ben.
Pi.
Pi mi?
Pi. Abi mangoyu fırlatsana.
Kestim mi onu?
Mangoyu fırlatsana.
Hıyar hazır. Aa, şunu al.
Hop. Buradan karşıya da fırlatılmıyor değil mi? Orada bu lavuk varken.
Yok ya, fırlatılmıyor. Mango ile portakal.
Elindeki ne benim? Portakal. Çok.
Bunu aldım. Hıyar vardı burada bir tane.
Bir tane de portakal üzüm.
O hıyarı alayım.
Üzüm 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 üzüm.
Hop, bu gitti. Tabak var. Bir tane daha şundan.
Tabak alıp geliyorum. Tabağı aldım.
Portakal. Portakal.
La hıyarlıymış ya. Ben hıyarın hiç haberim yok ki benim hıyar olduğundan. Az önce order yaptık bir tane.
Tabak dur. Hmm.
Kanka ne yaptın?
Kanka hmm, şuna koyma.
<laughs> Ona ne lazım? Yaprak. Geç abi.
Çek lan artık.
Ne oluyor?
Ya of.
Verseniz abi şunları.
Boş geziyorum.
Şey getir mango.
Mango.
Onu keser.
Ben kestim verdim ya, merak etme.
Portakal.
Portakal mango muydu?
Tamam, onu yaptım.
Mangomuz var. Üzüm portakal.
yirmi
Üzüm de at.
Ya
sekiz. Hızlı biraz seri. Tabak getiriyorum. Al buradan. Ne lazım?
Al hepsini.
çekil abi çekil. Ma-
Üzüm getir.
Tamam.
Üzüm getir.
mango üzüm.
Tamam.
Mango tamam. Üzüm getir.
Mango tamam mı?
Üzüm yok.
Tabak getir, tabak getir, tabak getir.
Al. Al.
Ah!
Tabak var mı?
<laughs> Versene.
<laughs> Daha
Neyse güzel yaptık yaptık.
Güzel.
Bunları yapmam kolay ya.
Ee, niye bu kadar kolay? Niye bu kadar kolay? Niye?
Niye bu kadar kolay harbi ya?
Neredeyiz? Bu ne ya?
Sospa.
Ha, çok büyük harita bu arada.
Buradan geçemiyoruz mu?
Oğlum un nerede lan?
Şöyle bir basayım bakayım.
Ee, tamam dur dur.
Hmm.
Wow.
Önce bunları yapacağız. Ana oyun dondu. Ha.
Aynen oyun, ben ölünce oyun dondu.
Dur. Beni kurtar.
Birisi ortada duracak abi.
Ha şey yap, bas bir daha.
Aa, bir de
Lan ay.
Oo bir de ejderha var.
anlamadım ben. Geçmiş olsun.
<laughs> Bas bir daha şimdi. Şimdi bir daha bas.
<laughs> Basayım.
Hızlı bas, seri bas. Oğlum siz de yardım etsiniz.
Oğlum ben kaldım burada.
Ben anlamadım ki. Balık kes balık. Ama onu da yapamıyorsun.
Abi böyle saçma map. Aha beyler buldu koydum
Ya şöyle.
Ben basıyorum full.
buraya amına. Ne oğlum ne yapıyorsun?
Ee, bu hazır şimdi sal beni. Heh. Şöyle yapacağız. Bir tane daha şey yap. Et. Kes. Kes tabi balığı. Ben verdim bunu, sen merak etme. Abi salsana sen onu. Ha, niye olmadı? Ha bunu da şey yapıyoruz. Aç bir daha bas.
<laughs> Oo biz bittik ama yani. Dur. Dur dur.
Al işte abi sen şaka. Dur.
Ha bunu
Bas bir daha. Onu aşağıda pişiriyorum. Bir daha bas.
Allah. Basayım mı?
Bas bir daha.
bekle bekle hayır hayır. Havuç alacaktım.
<laughs>
Havuç alacaktım.
Tamam şimdi dur. Bas bir daha.
Havuç alayım mı?
Sen neredesin? Dur dur sen geç geç önüme geç.
Havuç aldım.
Tamam.
Kanka lütfen dur.
<laughs> Tamam tamam.
Bas bir daha.
<laughs>
Bas, bas bir daha.
Order.
Ver onu ver.
Sen de oğlum onu.
Tamam gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Balık al gel, balık al.
Basamıyorum.
Tamam tamam tamam.
Basamıyorum.
Nasıl basamıyorum?
Ha.
Tamam gel bir daha bas.
Geç gel abi gel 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 gel. Gel böyle gel.
Buna basamıyorum ya, çıldıracağım ya. Yanlış şey deniyorum. Kafayı yiyeceğim. Tamam, tamam.
Kanka var bir tane düz balık.
Al bas.
Bunun içine ne atılacak? Et, et al. Et al. Et al. Ya Kalafat oğlum dalga mı geçiyor?
Bilerek yapıyor, bilerek yapıyor.
Çek. Çek beni yukarı çek. Yukarı çek. Yukarı çek.
Bilerek yapıyor.
Basamıyorum, basamıyorum. Şey geçiyor, yaratık.
Ya abi.
Lan bak bir daha şey yapacak ya.
Ya abi.
Vallahi yaratıktan. Basayım mı?
Ya sen de- Dur bir dur.
Al.
Nerede şey nerede? Tamam al sen bunları yıka.
Tamam ver.
Bir işe yarar.
Wasabi.
Basayım mı?
Wasabi.
Ben basıyorum.
Tamam.
Kaybettik onu, boş ver. Bas.
Ya bir tane daha var ya. Ne? Yapmışız o kadar amına koyayım.
Ver onu çabuk.
Çık çık çık.
<laughs> Sen niye oraya
Abi
boş duvara kapatmaya gidiyorsun ya?
hayır amına koyayım bekliyorum orada. Belki diyorum içeri atabilirim çaprazda.
Bas bas. Aa, ejderha bekliyor.
Koy buna.
Basın lan.
Sıra sıra bekle.
Wasabi. Öy. <laughs>
Dur.
Bari atılabilse ya. Çok kötü amına koyayım.
Ho.
Balık yok ki oğlum, ben balığı mı alayım ya?
Aşağıdaki şeyi ver. Basıyorum.
Aç. Bas. Bas.
Bas bas sen bas sen bas.
Bastım.
Ver onu direkt.
Wasabi. Ee, bas bas. Aşağıda her şey amına koyayım.
Gidem de tabak alayım ben de.
Sen et al, ben havuç alıyorum. Ne et al.
Tabak lazım. Tabak tabak.
Bas bir daha.
Balık koymuşsun buraya. Gelmiyor.
Tabak yok.
Bas bir daha.
Onu al onu.
Oo bitmiş zamanı.
<laughs> Şaka bak.
Aç düğmeye basın. Düğmeye basın. Al işte ya, anlamadım. Neyse. Yani ortadaki boş. Şeydeki. Sağ sağ.
Bir salsanız beni.
<laughs> Ya haydi haydi ama sen seni salsak. Onu oraya. Çek aşağı çek çek. Oo. Kaç istiyor acaba?
Oo.
yedi yüz yaparız.
Oo.
Yapılır ha bu arada.
Tamam.
Çok boş geçtik.
Yaparız.
Çok boş geçtik.
Kalafat sakin ol, tamam mı?
Tamam ben de.
Abi oyunu izle valla yani olacak.
Tamam.
Tamam tamam.
Şey yani bu, bunu bu lazım.
İzle. Bak ikimiz de beraber çalışmalıyız Erdem bu arada. Aynı anda alıp aynı anda çıkmalıyız.
Tamam evet.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bekle.
Bastım.
Abi abi dur
Aşağı aşağı.
Önce aşağı.
bir dur. Öyle değil. Önce yukarıdan şeyleri koyacağız. Bak restart diyorum.
Tamam al.
Önce havuç şeyleri koyacağız ki hızlı olsun. Hamurları.
Tamam.
Hamurlar pişecek, biz orada etleri almaya gideceğiz.
bin seksen.
Bak şimdi hamur, hamur at bir tanesine. Tamam şimdi gel abi. Ha, çıkamadım. Ben et aldım.
Havuçta.
Tamam aç.
Bak şimdi.
Ha bütün atmışım. Dur bir tane. Aa! <laughs>
Tamam bas bas bas. Bas bas ha basamıyorum.
<coughs>
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tabaklar nerede abi? Dur, gerek yok.
Bir daha bas.
Yanda. Dur fındık çıkmadı.
Oğlum bak bir de var ya tam köşe değil ha.
Tamam devam et. Bir daha bas.
Wasabi. Wasabi. <laughs> La oğlum bak hemen incire basıyorum.
Al şu tabağı.
Abi. Abi. Oğlum alaydık aşağıdan.
E, malzeme almadın abi. Oho.
Doğru diyorum. Bas bir daha.
Balık balık balık. Onları aç. Evet, ha, tam çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam.
Bu değil. Amına koyayım.
Bir daha bas.
Ya kardeş.
Tamam.
Aşağıdan.
Koy.
Abi siz bilerek mi yapıyorsunuz?
Ya ne yapıyorsun?
Koyacaksın abi.
Kalafat, ne yapıyorsun?
Heh tamam.
<laughs>
Basıyorum.
Havuç alacağız bir tane. Bas. Havucu aldım ben. Sen onları siparişleri ver.
Tabak yıkayayım ha. Pardon.
Önümü kesme önümü.
Basamıyorum ben.
Aa ama.
Sen basacaksın. Sen basacaksın nereden?
Basarım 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 basarım. Basamıyorum.
Elinde.
<laughs>
<laughs>
Kalafat ba- birinin acilen basması lazım şu an.
Bastım.
Heh, tamam tamam. Harika. Tabak yıkama şimdi.
Dur bekle.
Gel. Basıyorum şimdi.
Oo çok güzel oldu. Batu buradan bu şeyi alsana. Hayır bas.
Lan dur basma bir dursa aç bir daha bas.
<laughs> Yukarıdan firdik. Oğlum bak lan.
Bak bir daha havuç getir. Havuç hızlı havuç. Abi oyun takip ediyorsun mu? Bas bas hızlı bas. Bas bas bas.
Basamıyorum.
Abi tabak tabağı getirsene buraya. Tabağı getir.
Tamam şey yap bas.
Tam koy oraya yani. Tamam tamam aldım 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 aldım.
Hayır hayır olmaz.
Vallahi.
<laughs> Ben vereceğim.
Tabi bunları alacaksın da.
Oo tam bir tane balık yaktık bile beyler. Yandı yani.
Bas bas bas. Bas bas abi.
Basılmıyor.
Abi yok yok. Çok kötü ama.
Kafayı yiyeceğim.
Vallahi kafayı yedirtir yani abi. Çık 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 çık.
Çök lan.
Çık çık çık. Aslanım benim.
Allah.
Bas bir daha.
Bas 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 bas.
Et al, et aldım ben.
Et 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 bas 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 bas.
Bas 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 bas. Heh. Tamam onu ver.
Onu da al.
Tamam bas sen gel buraya.
Çekilin.
Abi.
Ulan çekilin. Ulan Allah Allah.
Tamam bas bas.
Ulan çekil önümden abi.
Biri bastı bir dakika kaldı hadi. altı yüz daha bir daha bas. Et götür. Tamam devam ki bas.
Kap yok.
Kap getir bir tane. Bir daha bas.
Basamıyorum. Basamıyorum.
Seri bas. Bunu gel alma. Ben aldım.
Bas.
Yardım et Erdem'e. Heh. Erdem koş. Ben bunu aldım.
Niye koşayım?
Koy onu. Koy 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 koy.
Tamam sal beni. Bir daha. Tabak al gel.
Geç tabaklara geç, tabaklara geç.
Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas.
Bas bas bas. Bas.
Tamam. Hayır. Hayır.
Lan ejderha geliyor ananı sikeyim.
Lan!
Ya!
Ha, tamam yaptık. Nice.
Hadi bakayım.
Nice. sekiz yüz kırk sekiz.
E bitti.
Ve bitti.
Bitti mi? Oğlum bir tane uzun vardı.
Tamam uzun.